Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Arkamda ticari sınıfın en çok satanı, eniştelerimizin vazgeçilmez aracı Fiat Doblo var. Sizler için yine dop dolu ve güzel bir inceleme videosu hazırlıyorum. Fiat Doblo'yu enine boyuna konuşacağız. Merak ettiğiniz her şeye cevap bulabileceğiniz güzel bir video geliyor. Haydi gelin, hazırsanız videoya başlayalım. Aracın tasarımına çok fazla değinmeyeceğim çünkü trafikte sıkça gördüğümüz, yüzüne tasarımına aşina olduğumuz bir araç aslında. Ama trekking donanım olduğu için ekstra ufak tefek detaylar var. Onlardan bahsedeceğim ve aracımızda aksesuar paket var arkadaşlar. Bu ön yüzde gördüğünüz hem tamponda yer alan bu koruyucu parça ve kaputta yer alan bu koruyucu parçayı aksesuar olarak satın alıyorsunuz. Şu an aracın üzerindeki bu aksesuarların güncel fiyatı dokuz bin T L. Yan profile geçtiğimde böyle karartılmış bir jant bizi karşılıyor. yüz doksan beş altmış on altı inç ebatında alaşımlı jantlar. Güzel de bir hava katmış. Aynı zamanda ara ölçü kullanılması lastik maliyetinizi azaltan etmenlerden. Yan profilde de şu gördüğünüz basamak aksesuar paketiyle birlikte geliyor. Ama yan yüzeyde gördüğünüz bu kapıların üzerinde gördüğünüz plastik parça ve trekking yazılı bu bölüm bu donanıma has özellik arkadaşlar. A, B ve C sütunlarımız piyano bilek kaplamayla geliyor. Bu arada tavan barımız da jantlarda olduğu gibi siyaha boyanmış. Biraz daha mat siyaha boyanmış daha doğrusu. Yan tarafta gene kayar şekilde açılan şöyle kapılarımızı göstereyim. Kapılar açıldığında oldukça da geniş bir inme binme alanı var. Ön kapıyı da açıyorum. Bir aksesuarımız da burada var gördüğünüz gibi. Basamaklarımızda Doblo yazılı krom renkte basamaklarımız da aksesuar olarak geliyor. Tabi aracımız trekking donanım olduğu için normal versiyon Doblo'lara göre yerden üç buçuk santim daha yüksek arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi araç ticari ama yan tarafta güzel bir özellik var. Şöyle anahtarını da göstermek istiyorum. Şu an kapılarımız kilitli. Açma tuşuna uzun bastığımda şu şekilde göstereyim. Dört camımız da otomatik olarak açılıp kapanabiliyor. Bu da Doblo'ya artı bir puan. Arka tarafa dönüyorum. Gene arkadaki tampon koruyucu parçası da aksesuar paketle birlikte gelen detaylardan. Ticari bir araç alıyorsanız bagaj sizin için çok önemli. Gelin bir bagajını kaldıralım. Bu arada şurada gördüğünüz gibi piyano bilek şeridin içerisinde geri görüş kamerasına da burada yer vermişler. Dikey açılan bir kapağımız var. Mesela Renault'un yeni çıkan ticaresinde, Express'inde yana açılıyordu kapılar. Ve yedi yüz doksan litrelik güzel de bir yükleme hacmine sahip bagaj bizi karşılıyor. Ortada gördüğünüz gibi seyyar bir pandizotumuz var ve bakın burada yetmiş kilograma kadar taşıyabiliyor diyor. Bu yetmiş kilo diyoruz ama az bir yük değil, gerçekten bir insanı taşıyabiliyor. Hatta şöyle düşünün, uçağa bindiğinizde yetmiş kilo dahi yanınıza taşıyamıyorsunuz. Yani gerçekten büyük bir avantaj. Aynı zamanda bu pandizotu şöyle göstereyim.
İki kademeli katlayabiliyorsunuz. Böylece biraz daha fazla alandan kullanabiliyorsunuz. Hatta bunu buradan komple sökebilirsiniz. Bunu söktükten sonra bakın şurada tek elle şimdi yapamıyorum ama orta alana yerleştirebiliyorsunuz. Orta hatta yerleştirirseniz hem altında gizli bir saklama alanınız oluyor hem de bakın koltukları yatırdığımda düz bir bagaj alanınız oluyor. Şöyle koltukları yatırıp da göstereyim. Gördüğünüz gibi tam pandizotun geleceği hizada koltuk devam ediyor. Düz bir saklama alanı oluyor. Gene bagajın sol tarafında hem bir aydınlatmamız hem de iki tane ufak tefek bezleri veya eşyaları koyabileceğiniz saklama alanı var. Şurada on iki voltluk bir çıkışımız var. Aynı zamanda buralarda da bakın saklama alanları mevcut. Sağ tarafa dönüyorum. Gene sağ tarafta da bir saklama alanınız var. Yani işte insanlar Doblo'yu niye tercih ediyor? Böyle güzel bir bagajı olduğu için, yükleme alanı olduğu için. Şimdi bir arka tarafa geçelim. Bu arada bagajı da bakın şuradan tuttuğunuz kayıştan böyle göstereyim. İki hamlede kapatabiliyorsunuz. Arka koltuğa geldim. Ön koltuk bana göre ayarlı. bir yetmiş dört boyundayım. Şöyle göstereyim diz mesafesini. Dizlerim koltuğa tam olarak değiyor. Koltuğu biraz daha ileriye alırsam rahat ederim ama ön tarafta bir seksen boyunda bir kişi otursa arka taraf biraz daha böyle sıkışabilir. Şöyle koltuklara dönüyorum. Parçalı deri kaplı, ortalar kumaş. Şöyle kenarlarında deri kaplamalar var. Trekking donanım olduğu için bu turuncu dikişlerle beraber geliyor. Koltukların kalitesi, yapısı ve tasarım detayları gayet güzel. Kapı panelini gösteriyorum arkadaşlar. Yukarılar sert malzeme. Orta bölümde yer alan kısım deri kaplamalı ve yumuşak malzeme. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada bir cam açma butonumuz var. Şöyle tek tuşla bu camı açabiliyorsunuz ve açıldığında da çok küçük bir cam alanı kalıyor. Bu önemli bir artı çünkü çoğu rakibinde otomatik cam açma butonu maalesef yer almıyor. Ortada bir kol dayamamız yok ama gene Renault'dan örnek vereceğim. Renault Express'te burada ekstra bir plastik parça koymuşlar. Buraya fazladan bir yetişkin maalesef oturamıyordu ama Doblo için üç yetişkin çok rahat bir şekilde oturabilir. Gördüğünüz gibi koltukların oturma alanı oldukça geniş. Aynı zamanda bir şaft tünelimiz olmadığı için, daha doğrusu çok küçük bir şaft tünelimiz olduğu için ortaya oturanın ayakları da çok fazla rahatsız olmayacaktır. Şöyle kol dayamada da bir U S B çıkışımız burada yer alıyor. Ve geçelim sürücü mahalline. Sürücü gözünden aracın ön konsolu bu şekilde görünüyor ama kapı içi panellerinden başlayacağım çünkü burada güzel detaylar var. Yukarılar sert, hemen altında böyle yumuşak ve deri kaplamalı malzememiz var. Ufaktan eşyaları saklayabileceğiniz gözleriniz, aynı zamanda kapı içinde de ekstra bir saklama alanınız yer alıyor. Dört camı da tek tuşla otomatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Yan aynaları buradan elektronik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Rakiplerinde olmayan, hatta Fiat grubunun Egea'sında dahi olmayan otomatik katlanır yan aynalar Doblo'da var arkadaşlar. İçeriden elektronik olarak onları da kapatabiliyorsunuz. Orta konsolda bir multimedya ekranımız var. Fiziksel butonlar şöyle gördüğünüz gibi solda ve sağda. Buranın dokunmatik hissiyatı, verdiği tepkiler gayet güzel. Android Auto'muz vesaire telefonunuzda buraya rahatça bağlayabiliyorsunuz. Ama buranın en güzel yanı bence geri görüş kamerası. Bakın size onu göstereyim. Geri görüş kamerasının hem netliği hem de çözünürlüğü gayet yeterli seviyede.
Multimedyanın altında şurada bir U S B girişimiz ve burada da aydınlatmaları kontrol edeceğimiz tuş takımı yer alıyor. Hemen altında dijital bir klimamız var. Bunun altında ise gene buraya ufak tefek işte eşyalarınızı koyabileceğiniz gözlere yer vermişler. Aşağıya doğru iniyorum. Gene turuncu dikişlerle beraber manuel altı ileri bir vites topuzumuz var. Bir tane bardaklığımız, ufaktan bir saklama alanımız, on iki voltluk şöyle de bir güç çıkışımız, bir tane bardaklığımız da burada yer alıyor. Orta alanda bir kol dayama var ama sadece sürücü koltuğuna entegre edilmiş, sürücünün kullanabileceği bir yumuşak bir kol dayamamız var. Trekking donanım olduğu için bakın burada güzel bir yazısı, gene turuncu dikişler, deri parçalarla gayet güzel bir görüntüsü var. Son olarak kafamı kaldırıyorum. Yukarıda da ekstra bir saklama bölmesine, saklama alanına yer vermişler. Şurayı açıyorum. Burada bir aynamız veya aydınlatmamız mevcut değil. Dikiz aynanın üzerinde ise arkadaki çocukları biraz daha rahat görebilmeniz için ekstra küçük bir aynaya yer vermişler. Bunları söyledikten sonra gelin bir sürüşüne çıkalım. Geri kalan her şeye sürüşte değinelim. Ve evet, Doblo'muzun şu an sürüşüne çıktık. Konforla başlayacağım ama şu görüş alanından bir bahsetmek istiyorum. Aracın içine bindiğinizde çok ferah bir ön kabin var. Geniş ön camlar, geniş yan camlar. Hatta yan cam benden bayağı da bir uzakta. İç hacim olarak oldukça geniş, kütleli, cüsseli bir araçta olduğunuzu size hissettiriyor. Sadece ticaretle uğraşanlar bu aracı tercih etmiyor arkadaşlar. Normal binek olarak kullanmak isteyenler de Doblo'yu tercih ediyor. Doblo ülkemiz için gerçekten farklı bir araç. Ayrı bir kitlesi var. Ayrı bir fan club'ı var. Doblo fan club'ı var. Enişteleri bırakın, normal vatandaş da bu arabayı çok keyifli ve beğenerek kullanıyor. Konfor olarak konuşacak olursak koltuklar evet kaliteli. Hem kullanılan malzeme kaliteli hem de oturduğunuzda size verdiği o konfor, keyif gayet güzel. Bu arada trekking donanım olduğu için ön iki koltuğumuzda koltuk ısıtma donanımı da geliyor. Kol dayama küçük ama etkili derler ya, gayet güzel. Yani aracın testine başladığımdan beri kol dayamayı aktif olarak kullanıyorum. Kabin içi yalıtım seviyesi çok üst seviyelerde değil. Motor yalıtımı gayet güzel. Motorun herhangi bir hırıltısını, titreşimini duymuyorsunuz dizel bir motor olmasına rağmen ama yüksek bir araç olduğu için tabii ufaktan rüzgar sesi alıyorum ben. Ama o da yüksek hızlara çıktığınızda yüz on kilometrenin üzerinde, o da tahammül edilebilir bir seviyede. Yani çok gürültülü bir araç değil. Yol sesi ile rüzgar sesi eşit şekilde diyebilirim. Binek C sınıfı araçlarla rüzgar sesini kıyasla diyen arkadaşlar vardı. Onlar için kıyaslıyorum. Aslında yaptığımız doğru değil ama sorduğunuz için cevaplamak istiyorum. Yani bir Japon arabasındaymışsınız gibi hissediyor. Öyle Almanlar kadar bir konforlu değil ama Japonların böyle yalıtım seviyesine yakın. Onlardan belki bir kademe daha aşağı olabilir. Ama kötü değil, onu belirteyim. Yani yüz on kilometreye kadar konforlu sürüşler yaparsınız bu araçla. Şimdi süspansiyonları güzel. Kaliteli süspansiyonlar. Zaten kaliteli de olması gerekir. Çünkü Doblo'nun bir tona kadar taşıma kapasitesi, yükleme kapasitesi var arkadaşlar. Yani Fiat mühendisleri öyle bir süspansiyon yapmaları gerekir ki hem bu araç yükteyken bu bir ton yüklendiğinde maksimum yol tutunmayı ve konforu sağlayacak. Hem de bu araç boşken konforu ve maksimum yol tutunmayı sağlaması gerekiyor.
E bundan dolayı da süspansiyona ekstra yatırım, ekstra bir Ar ge yapmaları gerekiyor ve kaliteli süspansiyon var. Bozuk zeminlerde vesaire geçerken size konforsuz hissettirmiyor. Zaten bu arabayı aldığınızda kırsal kesimlerde kullanmak isteyen pek çok insan olacaktır. Engebeli köy yollarında kullanmak isteyen pek çok insan olacaktır. Süspansiyonun öyle bam güm çalışmasını o yollarda dahi çok fazla duymuyorsunuz. Gayet de güzel. Süspansiyonlarla ilgili şöyle güzel bir detay daha var ki arka tarafta tam bağımsız süspansiyonlarımız var. Biliyorsunuz genelde ticarilerde bağımsız bir süspansiyon olmaz. Makas sistemi vesaire kullanırlar ama Doblo buradan da bir artı bir puan kazanıyor. Hem yol tutuşunu arttırıyor hem de bu süspansiyon konforu arttırıyor. Ama tabii araç boşken de bu süspansiyonun bu yumuşak yapısından dolayı sert virajlara girdiğinizde ufaktan böyle sağa sola yatmaya meyil alıyor. Aynı zamanda tabii yüksek bir araç kullanıyoruz. Ağırlık merkezimiz de yüksek olduğu için ufaktan böyle sert virajlarda korku verebilir, korku hissettirebilir. Ama bu aracın asıl olayı yükte kullanılması veya kampa giderken veya ava meraklısınız, ava gideceksiniz. Arkaya yüklediğiniz ekipmanınızı, eşyanızı, köpeğinizi vesaire koydunuz. İşte o arazilerde hem de bu trekking donanımıyla beraber ufaktan yüksek olmasıyla arazi performansının biraz daha yükselmesi. O açıdan düşünürseniz ihtiyacınızı tamamen karşılayan bir araç. Hatta yükleme demişken atladığım bir yer vardı, orayı da göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi torpidomuz var ve torpidomuzda kilit özelliği de var. Buraya ufak tefek gizli eşyalarınızı kilitleyebilirsiniz. Şurada da aynı zamanda kalem, kağıt gibi ufak tefek eşyaları koyabileceğiniz saklama alanlarına yer vermişler. Burayı da unutmadan göstermiş olayım. E konforuna güzel dedik. Bir de motorundan konuşalım. bir nokta altı litrelik dizel motor var. yüz yirmi beygir gücü, üç yüz yirmi newton metre torku var. Tork değeri gayet güzel. İşte bu araca bir ton yüklediğinizde rampa çıkarken o üç yüz yirmi newton metre torkun hepsinden faydalanmanız gerekiyor. Güçlü bir araba almanız gerekiyor. Önceki nesillerde böyle bir üç dizel versiyonu da satılıyordu. O beş ileri manuel şanzımanda ama bu araçta altı ileri manuel şanzıman var. Vites geçişleri güzel, gayet kemikli, güzel hissettiren bir vites topuzumuz var. altı ileri olmasıyla beraber de yüksek hızlarda daha düşük devirlerde kalıyorsunuz. Bu da sizin tüketiminizi aşağılara çekiyor. Motorun da canlılığı, diriliği gayet güzel. Hatta şöyle kenara duralım. Bir sıfır yüz gösterelim ticaride. Bir de onu yapalım. Daha sonra motoru anlatmaya devam edeyim. Bakın bozuk zemindeyim mesela şu an. Kar için zemini bozuyorlar ama araç içine çok fazla gürültü gelmiyor. Hatta trim sesi yok denecek kadar az. Şimdi yolumuz müsait. Herhangi bir spor modumuz yok. Gazı kökledim. Gayet güzel kalktı. Böyle dört bin devirden sonra biraz daha cansız. Asıl olayı dört bin, üç bin beş yüz, dört bin devire kadar doksan kilometreye ulaştık. yüz kilometreye ulaştık şu an. Güzel hızlanıyor. Üçüncü viteste üç bin beş yüz devirde yüz kilometreye ulaştık. Hızlanma isteğini gayet güzel de sürdürüyor. Yani gaza bastığınızda altınızda güzel bir güç var. Ama dediğim gibi bakın yüz on yüz yirmi kilometreye geçtik. Kabin içi biraz daha böyle gürültülendi. Biraz daha uğultulu bir ortam oluştu. Performans isteyenler için bu araç güzel. Tabii ben şu an boş deniyorum bu aracı. Bir de yükte ve rampada denemek lazım ama orada da kullandığım tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki bu motor sizin bütün ihtiyacınızı karşılayacak seviyede yapılmış. Zaten Fiat Doblo'nun pek çok farklı versiyonu var arkadaşlar. İşte kombisi var, kapalı paneli var, hatta arkası açık kasa versiyonu var. Var oğlu var yani. E şimdi bir de ne var arkadaşlar? Tabii yakıt fiyatları arttı. Dizel oldu yirmi beş lira, otuz liralara dayandı. Haliyle düşük tüketim bekliyorsunuz siz araçlardan. altı ileri manuel vitesin avantajını işte uzun yolda şu şekilde hissedeceksiniz. Mesela ben altıncı vitesi alayım ve hızımı da otoyol süratine çıkartıyorum. yüz on kilometreye seyrediyorum şu an. Önümdeki devir göstergesi iki bin yüz devir gösteriyor. yüz yirmi kilometreye çıktığımda ise devir saati iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz bandında kalıyor. Yani tabii bu aracın ticari olduğunu düşünürseniz ve hızınızı yüz yüz on kilometre olarak uzun yolda düşünürseniz iki bin devir ve altında kalacaksınız. İşte bu da sizin uzun yolda ekonomik sürüş yapmanıza imkan tanıyor. Mesela bu araç test aracı, şehir içi kullanılıyor ve kullanan insanlar çok fazla zorluyor. Hiç sıfırlanmamış iki bin kilometrenin ortalaması altı nokta yedi litre. Siz bu aracı alırsınız, yükte değil ailenizle kullanırsınız ve sakin kullanırsanız çok daha düşük tüketim değerlerine yakalarsınız. altı litrenin altına muhtemelen inersiniz. Hatta uzun yolda beş litrenin altına dahi ineceğinizi düşünüyorum. Ama tabii yükte ve zorlamalı kullanmalarda da işte gördüğünüz gibi altı yedi litre veya yedi buçuk litre bandında gezeceksinizdir. Tüketimi de bu şekilde. Şimdi biraz da aracın donanımından konuşalım. Full paket trekking versiyonlu bir Fiat Doblo aldığınızda Traction Plus diye isimlendirilen bir çekiş sisteminde satın almış oluyorsunuz. Onu da şurada gördüğünüz gibi ortadaki tuş takımından açıp kapatabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor diyenler için arabanın hızı otuz kilometrenin altında ise çamur, kar, kum gibi kaygan zeminlerde arabanın bu motor gücünü ön tekerlere dağıtarak sizin işte bu kaygan zeminden biraz daha tutunumunuzu arttırarak daha stabil bir şekilde çıkmanıza olanak tanıyor. Bu da özellikle avcı arkadaşların çok severek kullandığı bir özellik. Kendi arkadaşlarım da var. Doblo'yu kullanıp da ava gidenler. Bazen böyle çamurlu kaygan yerlerden geçmeleri icap ediyor. İnce kumdan geçmeleri icap ediyor. Ve hem bu aracın hafiften yerden yüksek olmasıyla beraber hem de bu Traction Plus özelliğiyle beraber o gibi zeminlerden biraz daha kabiliyet geçirebiliyorlar araçlarını. Donanım olarak Doblo gerçekten diğer ticari araçlar arasından ayrılıyor. Ekstra kullanıcısına donanım veriyor. Katlanır dikiz aynalar ve koltuk ısıtmayı söylemiştim zaten. Araçta yağmur sensörü, far sensörü, cruise kontrol gibi öyle güzel donanım özellikleri de mevcut. İnsanların Doblo'yu sevmesinin bir sebebi de o. Yani rakiplerine göre hem fiyatının uygun olması hem bakım masraflarının uygun olması. Günümüzde sadece otomobili satın almakla yetinmiyoruz biliyorsunuz. Ekstra işte arabayı çarptığınızda Yedek parçasının ucuz olması, bakım maliyetlerinin, giderlerinin ucuz olması bu aracı tercih etmede gerçekten önemli etmenler arasına giriyor. E Doblo da bu ihtiyaçları tamamen karşıladığı için insanlar bu aracı çok fazla tercih ediyor. Ben de şu kullandığım test süreci boyunca gerçekten Doblo'yu keyifle kullandım. Gayet güzel bir araç. Ticari almak istiyorsanız, hatta binek araç almak istiyorsanız bile tercih edebileceğiniz bir araç olmuş. Benim Doblo ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz sol alt köşeden abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.